Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the bando. Legacies, family. Wait and see, look like a panda. Going out like
Aç şeyini.
Oğlum korkuyorum, pahalı bir şey bu.
Bir şey olmaz. Dur dur, öyle yapma.
Ha tamam.
Öyle yapma. <laughs> Oradan.
Oğlum ben 2-3 tane tripod kırdım küçükken böyle kamera tripodu gerçekten.
Üçüncü olmasın lütfen.
Yapma.
<laughs> Herkes hazırlanıyor.
Olabilir.
Şimdi kızları bekliyoruz.
Evet.
Evet. Geliyoruz anne abla. Gözümüz var bizim onda. Benden çok çekeceğiniz var. Saygılar.
Aradım, açmadı.
Kaç manat bu?
Sadece koltuk en geriye çekmemiz lazım.
Başka birinin telefonu olunca telefon kullanmayı bilmiyormuşum.
Evet, ama şey ya.
Sıradan erkek konuşmaları.
Baktım böyle diğer hatchback arabalar
Bunun da derdi şarkı. Çabuk gel.
Onlara göre daha geniş.
aynen.
Şöyle
İşte akrabası çocuk yeni mezun anca öyle girdi mesela.
evet, benim şimdi Marona yazmayı düşünüyorum Kocaeli'nde.
Nerede?
Magna.
Yeter be erkolar.
Ya.
Ne biliyorum.
Ne?
Bu ne be?
Ha, işte bir tane torpil buldum sonunda.
Bir araba
Her yere saldır ya.
değişmiş birine sor.
Ben öyleydim yani.
Aa.
Geç.
Kısım artık yetersiz oluyor gibi oluyor.
Zaten 77 değil yani. Normalde basarım ben bunu. Gelmiyor mu?
Bize şu an çok güzel.
Sadece arkaya ver ister.
Hande abla senin için konvoy yaptık. Bak kaç tane arabayız. Oha, arkamızda dolu bak. Hande. Memur bey. Polis bey.
Burası değil ha. Ben bu şeritte kaldım.
Bir sonrakinde.
Bizi çevirmeyin polis. Biz geldik moruk. We arrived.
Ayşe yüz. Aşırı tatlı olmuş.
Bu kameramanı.
Arkadaşlar dudaklarını sil, dişlerini sen de çok güzelsin.
Merhabalar. Bugün merhaba.
Harbiden.
Al canım.
Dünün hakkında ne düşünüyorsun? <laughs> Ver.
Allah'ım yıkıyor.
Çok başı dolu. Bir şey de kimse bunu takmıyor. Ben seni kameraya alacağım.
Bombastic side eye.
Ben ölümsüzleştiriyorum zaten. <laughs> Her şeyi kaydediyorum. Ölümsüzleştirmek istedi. Şu. Ama ben zaten yapıyorum.
Bir şey söyleyeceğim de.
Bu şey çekiyor. Gri tonu biraz.
Ay saçmalama, kayıt altında olmaz.
Ben ona renk efekti atacağım. Bir şey yok, kat atarız.
Açtırtmasınlar. Tamam mı? Ben yeni gelinim. Bileziklerimden de anlarsın.
<laughs> Hakkıyla yaparım mı diyorsun?
Benim kadınız. Aynen öyle.
<laughs>
Aynen öyle. Herkes kendine gelsin. Ne lazım abi?
Evet.
Ne getireyim abi? Abi ne vereyim?
Ben seni zorbalayacağım. Akşam editte zorbalayacağım. Şunu deneyelim.
Kanka ağzımın içine sok. Arabayı çıkarayım mı?
Konuş hadi.
Abi arabadan ceketini getireyim mi? Falan gibi skill'leri geliştir. Çok soğuk. Ayaklarıma battaniye falan <laughs> sardım yani. Düşün masanın altından görünmüyor diyor. Öyle bir soğuk. En son dedim ki kalk dedim gidelim. Olmayacak yani. Bebek falan var. Bebekler üşüdü. Burunları kıpkırmızı oldu falan. Kısa kestik zaten hızlı hızlı. Yani o kadar masraf ettin. Ne işe yaradı ben anlamadım. Oynayamadılar bile.
Bunu her hafta birisinin düğünü oluyor.
Titreyerek millet oynuyor.
<laughs> Sabah 12'de neden nişan var? Benim şu an uyuyor olmam lazım.
Bunu biz bir sorguladık.
<laughs> Gibi kahvaltı.
Bence de.
Ben gece 4'e kadar oyun oynadım.
Biz bir sorguladık ama çok şey yapma.
Dur lan, yanlış kişiye odaklandım. <laughs> Başkasını çekiyor.
Aynısı oldu. Benim de şu an devam ediyor.
Hayatımızda ilk defa dışarıda isteme görüyoruz. Şimdi kaydedeceğiz.
Yine tekrar Allah'ın izniyle
Ne yaşıyor ne?
Geleyim mi?
Merhabalar.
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 sıcak.
Çok bence de. Kır düğünü yaparsan sakın bu saatlerde yapma. Ha, ananı sikeyim. Uuu, uçuyorduk ya, çok iyi.
Onun en büyük sıkıntısı o.
<laughs>
Bir de gördüğün açıyla gittiğin açı aynı olmadı.
Evet. Şimdi bu kameranın kardeşini almaya gidiyoruz. Yanıyoruz. Spor body'imle damlamlaları almaya gidiyoruz. Yaşasın. Devam. We are coming back. <laughs> Geniş, ultra geniş.
Oha, dokunmatik.
Çok sıcak. Hande abla, düğünü bu saatlerde yapma.
Ankara'dan geldim. Bu sıcağa katlandım. Umarım sen çok mutlu olmuşsundur.
Anneciğim ben de Deniz'le aynı otobüsle Ankara'dan geldim ve bayıldık sıcaktan. Umarım düğün aynı şekilde olmaz. Seni çok seviyoruz.
Hande seni çok seviyorum. Bir ömür mutluluklar.
Hande seni çok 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 seviyoruz. Düğünde görüşmek üzere.
Şu an çok yükseldi beklenti. Ben de söyleyeceğim.
Hande seni çok
Hande tebrik ederim.
Merhabalar, ben Faruk Kazım Bakçan. Yarışmaya Bursa'dan katılıyorum. Tebrik ederim, başarılar dilerim.
Anneciğim ben yan mahallenden geldim. Çok uzak değil. Sizi seviyoruz. Beynimiz eridi. Nikah mümkünse akşam 7'de yapın.
Çok çalıştın, çok çabaladın. Bence de hak ettin. Ömür boyu mutluluklar.
Çok sıcak.
Herkesin dediği gibi harbiden bu sıcak ne abla? Abla! Abla!
Çok kötü.
Hala bak herkes aynı şey diyor.
Merhaba. Çok mutluyuz. Sesimi alıyordur inşallah. Kemal.
Kaç manat?
Kaç manat bu?
50 manat.
Aa ucuzmuş. Flexible mı? Çok mutluyuz. Hande'miz nişanlanıyor sonunda. Arkada altınları takılıyor. Zoom abi zoom.
Altınlarım vardı bitti.
En mutlu, en güzel anı. Daha gözüme soktu mı böyle?
Mutlu bir çiftimize. İnşallah siz de görüşmek üzere. İnşallah bunlar da kır düğünü yaparsa bile sıcakta yapmaz. Sizin Ankara kim?
Biz Ankara'da 0 ve 6 6 yapacağız.
Miloş. Miloş.
Bir elini çeker misin hanımefendi?
Ya ay be. Bana bakın.
Sıcaktan etkilenmemek için buraya geldik. Sağ olun abla.
Eğlenmemiz lazım.
Kızlara misket yuvarlar, kızlara koca vermiyor, kocaman kocaman karılar.
Hayat bizde, her şey bizde, sizde ne
Haydi söyle. Çakallarla yarışırız, para çok, para çok. Sosyeteye karışırız, kaliteyiz çok çok. Markayız çok çok. Boğazında kalsın, boğazında kalsın. Çek tulumbayı, çek çek çek. Sür kremini, sür sür sür. Yap istediğini, yap yap yap. Tulumbacı, canım adam, tulumba. Çek tulumbayı, çek çek çek. Sür kremini, yap istediğini, yap yap yap. Çek tulumbayı, çek çek çek. Tulumbacı dayı dayı, tulumbacı dayı dayı. Geliyor şimdi. Çek tulumbayı, çek çek çek. Sür kremini, sür sür sür. Yap istediğini, yap yap yap. Çek tulumbayı, çek çek çek. Tulumbacı dayı dayı, tulumbacı dayı dayı.
Yerden kes beni.
Yok ya.
Konuş Ulan'da bugün diyoruz. Konuşmamız Deniz Hanım'la oldu.
Deniz Hanım'la.
Devamı gelecek, takipte kalın.
Bizde her meslek grubu var bak. Elektrikçi var, makineci var, ağzımın içine sokma.
Tamam, makine mühendisi çalışan ve makine mühendisi
<laughs> Moleküler biyoloji ve genetik
İnşaatçı var, moleküler biyoloji var. Endüstrici var. Tesisat mühendisimiz var.
Bana iş ayarlamıyor.
Daha ne olsun. Bana da ayarlamadı kanki, göt biraz.
Sana nasıl ayarlayayım?
Hiçbir konuda bir bok bilmeyip bir şey biliyormuşum gibi konuşabilirim.
İnşaat mı yaptırayım fabrikada?
Konuş Ulan'a hoş geldiniz. Birisinin deneyimleri seni gerçekten etkiledi mi? Peki hiç ağladın mı seanstan sonra? Bizle konuşma yapanlara Şeri'den bir adet bileklik hediye.
Everything's completed. We are going back home.